Prost Almanca'da şerefe demek ama Prost derken gözünün içine bakman gerekiyor. Yoksa altı sene boyunca sana kötü seks hayatı getiriyor.
Değişir.
Ama ne zaman olacağını söylemedin ki ben de.
Artık hayatımız böyle.
Wow.
Betül'ün vlogları için yaşıyoruz.
Sen yarısında geliyorsun ve bir anda bambaşka bir şey deniyor.
Kalmasın neden?
Ee, ben...
Şu Efekan'ın geçen aldığı...
Prodüksiyon. Başka renk verir misiniz? <laughs> Alttan öcü gibi verme. Şuradan falan daha iyi. Tamam. Sarı. Aa, ışıl ışıl her yer. Her yer sanki pavyon.
Sen de şu kamerayı kapat. <laughs> Allah Allah ya. Diyorum şu an.
Bro, bro chill for a sec please.
Sakin sakin konuşalım. Bak şunu diyorum. Bak. Bak şunu diyorum. Şimdi birincisi benim oda küçük. Tamam mı? Bir saniye. Sakin sakin konuşuyorum.
Şu kameralara oynuyorsun şu anda.
Hayır hayır. Aa, kamera çekiyor mu? Şok oldum.
Ses kapalı olacak.
Bence sen hattın e, yedek bir hat ya bunu.
Ben seni şey yap.
Neyi yeni çıktı lan?
Ben çünkü geldiğimde ben hazırlık öğrenci yalan
Ha evet evet.
Arkadaşlar bugün bir oyun oynayacağız.
konuşuyor. Pardon, üzgünüm.
Ee, Zeynep bize oyunu anlatacak şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzu anlatıyorum. Çünkü ben bilir kişiyim. Daha önce de bu Ee, ekranlarda üç, bu da oyun
<laughs>
Her bokulmak olsun.
dört rounddan oluşuyor. Her roundda da belirli genel kültür e, genel kültür soruları sorulacak.
Roundları şuradan görebilir miyiz?
E, böyle şıklar var, açık sorular var. Onları biz yazacağız falan. Sonra bunlar diğer masalarla değiştirilecek. Herkes diğer masanınkini e, kontrol edecek. Ayrıyetten e, bütün oyun boyunca da bir resim teması olacak ve buraya bir resim çizilecek.
Aa! Onun da arkasında.
Kendimi T Y T A Y T'deymiş gibi hissettim.
<laughs>
Onu da böyle mal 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 sorular ya.
Ve eğer birinci olursak e, ödül alacağız.
Ne ödülü o belli mi?
Ödül belli mi bilmiyorum. Biz kazanamamıştık ama biz çok uğraştık diye bize gece sonunda şat vermişlerdi.
Wow! Grup adımızı seçtik. Ortamdaki benim dışımda herkes Ankaralı olduğu için adımızı zorla Aspava yaptırdılar. Ama ben İstanbulluyum.
Zorla.
Bir şey diyeceğim. Aspava otuz dört yapsak olur mu? Zorla sonu otuz dört yazmayı kabul ettirdim.
Tuna benim yazımı yargılar.
Hayır, yola gideceğim.
<laughs> Ve kendisi böyle yazmış.
on numara yazmışsın bu arada.
Aynen, süper. İyi oluyor. Bayağı iyi. Arkadaşlar, We listen, we don't judge oynuyoruz. Ne konuşuyorsun hakkımda?
Hayır şey dedim, niye mesela lokalize edip dinliyoruz ama yargılamıyoruz demiyoruz da.
Ya kanka.
Of sen de gerçekten.
Sen arkadaşımı düşüneceğim galiba. Öyle bir moddaya girdim.
Ee, bir şey söylemek kalbimi acıtacak. Anlat. Aynen. Bana bakın. Şimdi üç, iki, bir deyince çok...
Ama sen zaten bir şey anlatıyorsun ki ben bakıyorum.
Tamam aynen. üç, iki, bir. On şaşır.
Ben şaşırma vakti mi geldi?
Şaşır demedin ki bize ya.
Ya
Ne oldu? Önce duyacağız sanırım. Baştan alalım.
Sen anlat bir şeyler sonra şaşırırız.
Tamam.
Dur bir dakika bir dakika. Başla de biz orada rollenmeye dinlemeye başlayalım.
Tamam başlayın. Rollenin. <laughs> Rolleniyorsunuz şu an. Anlatıyorum anlatıyorum. Ve buna rağmen... Bu açı çok iyi. Ama benim çıkmak için biraz dibine girdim.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
So.
Nice.
Bir sonraki videoya Dyson istiyoruz.
To the I S S in twenty twenty-four.
Abi bu da çok gündem oldu ya. altı gün.
Adam geliyor.
Yasak, yasak dedi.
The last couple of years.
Aşkım cevap ne söyler misin?
Eğer
Bir resim karamel maramel yazayım.
Fame. Fame. Fame.
Prodüksiyona gel.
Fame.
Bir adı isim gibi, isim gibi, bir adı isim gibi, isim gibi bir şey tek, zınk.
F doksan altı gibi.
Hayır o, o şey, o normal insanlara bakmak için gereken bir robot doğaya düşüyor, sonra doğada hayvanlara bakıyor falan.
İsmi lazım bize.
Ama filmi anlatıyorum daha ne yapayım?
İkinci rounda geçiyoruz. Minik bir mola verdik. Ee, bütün soruları ChatGPT'den bakıyoruz. Ama olsun. Hatta hepsine baktığımız için anlaşılmasın diye <laughs> bir iki tane boş bıraktık. Taktiksel davranışlar.
Kamala Harris, Kamala Harris.
Hayır değil oğlum, Vice President.
Aşkım kaç tane ülke var?
İspanya, Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda, yirmi yedi.
Schengen arasında. Aşkım sayıyı söyler misin? Evet.
Bunu bilmeyen maldır.
Biliyoruz.
Bunu bilmeyen maldır.
Tabii oğlum.
By the way, sayıyordum bile.
Git, gitsin Suriye'de Orta Avrupa'da şey Orta Avrupa diyor.
Hadi oradan.
Oğlum full çekmeyelim, çok belli olacak ya.
Oğlum bunları biliriz ki zaten.
Cevaplar açıklanıyor.
Ablayı tatmin edemedik.
Hepsini doğru yapmışız.
Altı. Hayır, yapmadık hepsini doğru.
Yani üç beş yanlışımız var. ChatGPT sağ olsun. Neler yanlış çıkıyor.
Şu doğru çıkarsa sevineceğim ya.
Arkadaşlar kazananlar açıklanıyor. İkinci olmuş. Quiz hakkındaki fikirlerini alabilir miyim? Quiz hakkındaki yorumlarınızı alabilir miyim? Sizce zor muydu?
Çok milenyum sorular vardı ve biz Gen Z ve milenyum arasındaki ince çizgide olduğumuz için anlamadık.
Koyduk.
Gökçe'nin tek bir katkısı oldu. O da üç tane adamın ismini bilmem muha- muhabbet. Onun dışı full bu dörtlü yaptı.
Easy win diye yorum.
Full bu dörtlü yaptı.
Ee, Tuna
ChatGPT yaptı, dörtlü değil.
Ne demek be?
Bey, Tuna Bey, ikinci olmamız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ellerim alev aldı. Ellerim alev aldı. Gerek yazma olsun, gerek düşünme olsun. Bazı noktalarda size...
Beyni bir saniye bile kullandıysa onu.
<laughs>
Tuna alışkın ikinci olmaya.
Ne oldu?
Fenerbahçeli ya.
Wow!
Doğru, doğru.
Bu ithamlara nasıl cevap vereceksiniz Tuna Bey?
Ali Koç istifa. Ali Koç haklı, yüzümüze yedirdi.
Galiba ikincilere hediye verilmiyor bu arada.
Nasıl?
Hayır.
Boşuna mı ikinci olduk? Şanlı şerefli ikinciyiz lan.
Böyle bir şey izin veremem.
Benim hesabım uçan.
Derhal
Dedim sana. Dedim.
hediye kazanıyoruz arkadaşlar.
Dedim.
<laughs> Hem de
Evet, ödülümü alıyorum. Hak ettiğim ödülü.
Şu an mı yiyeceğiz?
Sırtladım. Omuzlarım ağrıdı.
Şat yok mu?
Oğlum umarım yeriz, köpek gibi açım bu arada. Bak köpek gibi açım. Şu an yemeğe çok okeyim.
İyi hadi söyleyin.
Hadi ya. Başka daha bunu yanımızda mı taşıyacağız?
ya benle bir daha görüşmemek için <laughs> yol yapmıyorsunuz değil mi?
Senin için istiyorum. Bir daha yiyemeyeceksin bunu, yiyemeyeceksin.
Sana yeter.
Doğru söyleyin.
Video çekiyorsun.
Evet arkadaşlar, basın açıklaması yapıyorum.
Sik gibi nasıl D B tarafından ortada.
<laughs>
Ya da Aysa
Ee,
Şehirde tutsak kaldık.
bilet almadan Aysa binip gitmece mi?
Esin düşmanlığı nedir?
Sonra altmışar euro.
evet, çünkü bir buçuğa kadar tren yokmuş.
Ya da Aysa yirmi euro verip gitmece mi?
Klasik Almanya.
Yani ya da Esinlerden para koparma işi.
Yok, para vermem. Beklerim, en kötü bire kadar burada beklerim.
O yüzden <laughs> e, acil bir toplantı yapıyoruz, ne yapacağız <laughs> dair.
<laughs> Ben şöyle diyeceğim. Bilet tamamdır.
D B bunu yapmak için yanlış
E, üzücü.
Gerçekleşti. Sen bugün eve gideceğim, eve gideceğim, eve gideceğim diye o kozmik enerjiyi aldın, aldın, aldın.
dedim dedim ya, o yüzden sik gibi eve gidemiyorum. It's me like ich hab eine Fehler gemacht.
Yani.
Kanka,
Sen o enerjin yüzünden
Arkada dönen toplantı sesini dinleyebilirsiniz.
hayır, bence direkt sadece biz de buluşsaydık çok iyiydi. Hiç aklıma
çağrılmadık.
Bugün rakı gecesi ya.
gelmedi.
Bugün
Evet.
Çağrılmadık.
rakı gecesi.
Niye benim aklıma gelmedi bu? Valiz de yapardık. Sarılmak yapalım.
Aşağı gel.
Amına koyayım, on dakika bir kere yapsam da ikisine de bineceğiz.
Abi Esna niye gitmiyor?
İkisine de bineceğiz. Enayi ordusu, kafayı yiyeceğim ya. Yok abi bak çok mantıklı bir şey. Bak bu Ümitköy'de de vardır mesela. Metro öyle bir gelir ki arkadaşlar, Ankara'yı bilmeyenler anlatayım. Mesela metro öyle bir gelir ki otobüs saatleri de ona göre senkron olur.
Duisburg'dan Essen'a ne kadar yazar ama?
Metro geldiğinde iki dakika sonra otobüsler kalkar. Ne?
Duisburg'dan Essen'a ne kadar yazar?
Ben Türkiye'de taksiye binmiyorum.
<laughs>
Burada taksiye hayatta binmem. Yani gerekirse Duisburg'dan yürürüm. Ama taksiye binmem burada hayatta. Ben rica ediyorum.
Gelir misin? Anı fotoğrafı çekiliyoruz.
Abi nereye geleceğim? Sikka şu kadar ayrı, elim kadar ayrı.
Ya hayır, gel gel bak sığıyor.
Hadi.
Evet, yolda kalma hatırası.
Ya şu an yani keşke yaş keşke bu hadis bitmese de biz sonsuza kadar Hauptbahnhof'ta kalsak. Bir adam akıllı bir şey yiyeyim istiyorum.
Biz ne yapalım biliyor musun?
Biz bugün sabahlayalım.
Biz
En yakın en yakın club nerede aslında? Şey Duisburg'da, çabuk söyle.
Bak biz Duisburg'a gidelim. Hiçbir şey yemeyelim.
Açıklar ben artık midem böyle yapışsın.
Essen Hauptbahnhof'a gidelim. Podolski'de yiyelim. Otobüse binelim.
Ha sen şöyle diyorsun yani. Burada bekle bekle bekle. Sonra gel buraya. Sonra buraya kadar git. Ev burada bu arada. Sonra tekrar dön. <laughs> Sonra tekrar.
Hayır be, ev o kadar yakın değil. Hayır, iki tane Podolski var.
Uzakta kızım, uzakta.
Biri bayağı yakın.
Benim başım ağrıdı.
İki adım yürüyeceğiz ya. Hatırlamıyor musun şey Uygar varken yediğimizi?
Kolonya yok mu?
Direkt Hauptbahnhof gözüküyordu.
Bittim ben. Ben. Hayır kızım.
Bak evet, evet güven bana.
Tam kaç yap.
Et, e, ısın ye, biz ne yaşadık? Konuş bir saat zaten.
Hayır abi. O zaman şöyle yapalım.
Mühür kaşe imza.
Ben köy yanında yani ya mahalleyi geçtim yani.
Arkadaşlar otobüslerde böyle işte olaylar olabiliyor bazen neden?
O zaman şöyle yapalım.
Çok korkunç.
sıfır on sekizde.
Oh, çok iyi Ryan.
Damn. Çok iyi ya.
Gerçekten inanamıyorum.
Çok iyi.
Bir, iki, üç, dört, bir, iki.
Bir görüntü yönetmenliği var mı?
Güldürürsen ama tripodum olmadığı için kameram şey oluyor. Glamour. Blonde. Glamour.
Tamam.
İyi. <laughs> Güldürmeseydin.